Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar yine yeni, yepyeni video ile karşınızdayım. Umarım diğer videolarım gibi bu videomu da beğenirsiniz arkadaşlar. Türkiye'nin çok sevdiği Kuruluş Osman dizisi, yani Burak Özçivit'in başrolünde oynadığı o dizi bu akşam saat yirmide A T V kanallarında yayınlanacak arkadaşlar. Ee, Kuruluş Osman dizisinin çok güzel fotolarını Instagram hesaplarından toplayıp sizler için videomda sizlere sunuyorum. Umarım ki beğenirsiniz. Eğer öyle olursa beğeni atıp abone olarak bana yardımcı olabilirsiniz. Ve yepyeni haberleri, en son haberleri ilk siz duyabilirsiniz arkadaşlar. Benden bu kadar olsun. Sizlere hoş izlemeler. Bir dahaki paylaşımda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, takipte kalın.